Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Konya Selçuklu'dan seslenmeye devam ediyoruz. Demirciler Sanayi Sitesi'nden Ahsen Demir Doğrama'nın konuğu olduk. Yanımızda firma sahibi Mustafa Bey bulunmakta. Merhabalar Mustafa Bey.
Merhabalar.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Mustafa Damkacı. Bu sektörde 5 yıldır buradayım. Demir doğrama, çelik kondisyon, perforca işleriyle uğraşıyoruz. Onları yapıyoruz. Müşterilerimize bu şekilde hizmet veriyoruz.
Hizmet vermektesiniz. Peki kaç metrekarelik bir alanda hizmetlerinizi sağlıyorsunuz?
Evet. 350 metrekare alanda hizmet veriyoruz.
Kaç kişilik bir ekiple Ahsen Demir Doğrama olarak hizmet vermektesiniz?
Şu anda 5 kişilik bir ekiple bu hizmeti yapıyoruz. Daha işlerimiz böyle çoğaldığı zaman elemanlarımızı çoğaltıyoruz. Başka firmalara işimiz çoğaldığı zaman veriyoruz. Küçük kendi çapımızdaki firmalara yetiştiremediğimiz zaman.
Peki Mustafa Bey, Ahsen Demir Doğrama olarak ileriye dönük hedef ve projeleriniz nelerdir?
İşimizi daha büyütmek istiyoruz. Yani daha büyük çapta çalışmak istiyoruz. Elemanlarımızı bayağı bir çoğaltmak istiyoruz. İş yerimizi değiştirmek istiyoruz. Müşteri memnuniyeti vermek istiyoruz. Tabii öncelikle müşteri memnuniyetimiz önemli. Bunu da zaman zaman veriyoruz. Yani çünkü şu anda işimizde var Allah'a şükür, çalışıyoruz bu sektörde. Şu anda hedefimizi büyütmek istiyoruz yani.
Hedefiniz ileriye yönelik olarak büyütmek, hizmet kaliteyi son derece arttırmak.
Evet. Evet. Evet, arttırmak istiyorum.
Peki sektörel bazlı olarak müşteri portföyünüzü kimler oluşturmakta?
Konya çapında büyük firmalara iş yapıyoruz. Fabrikalara, 3. organize, 2. organize. Konya il veya ilçelerine genellikle iş yapıyoruz. Ara ara Konya dışına da iş yapıyoruz. Çelik kondisyon olarak olsun, demir doğrama, perforca olarak olsun. Bunları zaman zaman yapıyoruz. Genellikle de Konya içinde çalışıyoruz.
Genellikle Konya içinde hizmet veriyorsunuz ama zaman zaman talep geldiği doğrultuda il ve ilçeleri Konya dışına çıkabiliyorsunuz.
Evet. Evet. Evet, çıkabiliyoruz.
Peki ileriye dönük hedef ve projeleriniz nelerdir bu anlamda?
İleriye dönük hedeflerimiz bu çelik kondisyon işimizi daha genişletmek istiyoruz. Demir doğramayı, perforjeyi daha genişletmek istiyoruz. Yani bunu profesyonel anlamında çalışmak istiyoruz. Hedeflerimiz bunlar.
Daha geniş çaplı, daha kaliteli hizmet vererek ilerlemek istiyorsunuz.
Evet. Evet.
Peki Ahsen Demir Doğrama olarak sizleri diğer firmalardan ayıran özellik nedir?
Tabii ki müşteri memnuniyeti. Müşteri memnuniyetini verdiğiniz zaman bizim sektörel emekçi olduğu için yani boş kalmıyoruz. Taleplere yetişemiyoruz.
Peki Mustafa Bey, Ahsen Demir Doğrama olarak sizi diğer firmalardan ayıran özelliğiniz nedir?
Öncelikle müşteri memnuniyetimiz. İkincisi çalışkan bir kadroyla yaptığımız işlerin takibini yapıyoruz. Zamanında yetiştiriyoruz.
Ayrıcalıklarımız bunlardır yani bizim.
Peki son olarak izleyicilerimize ve bizlere sektörünüzle ilgili, firmanızla ilgili neler söylemek istersiniz Ahsen Demir Doğrama olarak?
Buradan Ahsen Demir Doğrama olarak çalışmalarımızı en iyi bir şekilde sürdüreceğimizin garantisini verip bizi tercih eden müşterilerimize teşekkür ederiz.
Bizler de vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı sizlere teşekkür ediyor. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkürler. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Konya Selçuklu Demirciler Sanayi Sitesi'nden aktaracaklarımız bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.